Bize F soruyor. F türev x'i vermiş. F1'i vermiş bir de. Şimdi arkadaşlar ben eğer türev verilen bir ifadenin integralini alırsam ne oluyordu? Türev sembolü integral sembolü birbirini götürüyordu değil mi? Bu fx oluyor. Yani şu türev sembolümüz, bakın şuradaki türev sembolümüzle buradaki integral sembolümüz birbirini yok ediyor. Dolayısıyla ben şu ifadenin her iki tarafında integral alırsam, sol tarafta integral alıyorum. Aldım şu an. Ve sağ tarafta integral alıyorum. 4x artı 2'nin diferansiyeli. Şimdi sol taraf arkadaşlar ne oldu? Fx artı fx oldu. Burası. Bu arada biz burada türevin integralini aldığımızda fx artı c elde ediyoruz. Bu c'yi buraya yazmadık. Sağ tarafa c yazacağımız için her iki tarafa c yazmamıza gerek yok. 4x'in integrali 4x kare bölü 2'den 2x kare. 2'nin integrali 2x. Şimdi sağ tarafa c yazdık. Bu ne arkadaşlar? Fonksiyonun kendisi bu işte. Fx fonksiyonu. Burada bilmediğimiz sadece ne var? C var değil mi? C'yi bilmiyoruz. Bak C'yi bilmiyoruz ya. Bu C'yi bulabilmek için ne yapacağız? Şunu kullanacağız. F1 eşittir 2 diyor ya. F1 eşittir. X'ine 1 koyuyorum. 2 artı 2 artı C eşittir 2'ymiş. E o zaman C eksi 2. Yani biz fonksiyonumuzun arkadaşlar tamamını bulduk değil mi? C eksi 2. Fonksiyonumuz neymiş? Fx eşittir 2x kare artı 2x eksi 2 fonksiyonuymuş. Şimdi f0 soruyor. F0 bunlar sıfırlanacağı için eksi 2 olacak. Cevabımız f0 eksi 2'dir. Yani türevi alınmış bir fonksiyonun kendisini bulabilmek için integralini alıyoruz. Türev ve integral birbirinin tersi olduğu için bu şekilde sorumuzu çözüyoruz.